Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çağatay Türkçesinin özelliklerini ve şairlerini önceki videomuzda görmüştük. Bugün ise bu şairlerin eserlerini tanıtacağım. Klasik öncesi dönem başlıca isimler ve eserleri. Klasik öncesi dönemin ilk şairi arkadaşlar Sekkaki ve özellikleri, şairin eserleri neler bakalım arkadaşlar. Kaside ve gazellerden oluşan bir divanı vardır. Şiirlerini Semerkant'ta on dördüncü yüzyıl sonları ile on beşinci yüzyılın ilk yarısında yazmıştır. Uluğ Bey'in saray şairidir. Bu önemli bir özelliği arkadaşlar. Metinlerde verebilirler. Semerkant'ta yaşamıştır. Şiirlerinde halk dilinden deyim ve atasözlerine de rastlanır. Çağatay Edebiyatı dilinin ilk temsilcisi kabul edilir. Demek ki metinlerde bize ilk temsilcisi Uluğ Bey'in saray şairidir diye geçiyorsa parçada aklımıza Sekkaki gelmeli. Divanı Kemal Eraslan tarafından yayınlanmıştır daha sonradan. Diğer şairimiz Haydar Harezmi. Mahzenül Esrar adlı bir mesnevisi vardır. Burada eserden eser verildiği zaman eserden rahatlıkla Haydar Harezmi'yi çıkartabiliriz. Nizami'nin aynı addaki mesnevisine nazire olarak yazılmıştır. Demek ki bu bir eser naziredir. on dördüncü yüzyılın sonlarında ve on beşinci yüzyılın başlarında eser verdiği tahmin edilmektedir. Mahzenül Esrar'ın Uygur ve Arap harfli birkaç nüshasının bulunması onun şöhretini gösterir. Demek ki birden çok nüshası bulunmaktadır. Köprülü'ye göre on beşinci yüzyılın ilk yarısında Lütfi'den sonra en kudretli şairdir. Demek ki kalemi güçlü bir şair olarak kabul edilmiş. Lütfi, diğer şairimiz on beşinci yüzyılın Nevai'den sonraki en büyük şairdir. Nevai'den sonraki on beşinci yüzyıldaki en büyük şair demek ki kimmiş arkadaşlar? Lütfi'ymiş. Lütfi'den sonra da en güçlü kudretli şair Köprülü'ye göre kimdi arkadaşlar? Haydar Harezmi'ydi. Lütfi'nin iki eseri vardır. Divan ve Gül-i Nevruz. Gül-i Nevruz zaten gördüğümüzde hemen Lütfi aklımıza gelmeli. Divanının yirmiden fazla nüshası vardır. İlmi neşri Günay Karaağaç tarafından yapılmıştır. Yapıldığı neşrinin ismi ise Lütfi Divanı'dır. Gül-i Nevruz Mesnevisi'nin dokuz nüshası bulunmaktadır. Bize parçalarda arkadaşlar Gül-i Nevruz dendiği zaman, Nevai'den sonraki en büyük şair dendiği zaman Lütfi gelmeli. Ayırt edici özellikler bunlar.
Diğer şairimiz Yusuf Emiri. Çağatayca yazan önemli bir Türk şairidir. Doğum tarihi bilinmeyen şairin yaşamı hakkında fazla bir bilgi yoktur. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda yaşadığı Timur İmparatorluğu hükümdarı Şahruh'un oğlu Baysungur'un Nedimi olduğu bilinmektedir. Demek ki Baysungur'un Nedimiymiş. Yusuf Emiri'nin Türkçe ve Farsça şiirlerinden oluşan bir divanı bulunmaktadır. Divanın İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'nde bir nüshası vardır. Diğer bir yapıtı Yusuf Emiri'yi buradan çıkartmamız gerekir arkadaşlar. Yoksa divanından ve diğer özelliklerden çıkartamayabiliriz. Diğer bir yapıtı Bengü Çayır'dır. Bengü Çayır'ın da Türkçesi arkadaşlar Afyon ile şarap. Yusuf Emiri kuvvetli bir nesir yazarı, nesir ustasıdır. Yapıtıyla münazara türünün kuvvetli bir şairi olduğunu ispat etmiştir. Münazaranın bilinen tek nüshası İngiltere'nin başkenti Londra'da British Museum'dadır. Demek ki nüshası nerede arkadaşlar? British, British Museum'da bulunmaktadır. Yusuf Emiri diğer bir yapıtı olan Dehname, on mektup anlamına gelir, adlı mesnevi yapıtını Timur İmparatorluğu hükümdarlarından Baysungur'a sunmuştur. Demek ki Yusuf Emiri'nin Bengü Çayır eseri ve ne var arkadaşlar? Dehname eseri var. Tek nüshası yine nerede arkadaşlar? British, British Museum'da bulunmaktadır. Gelelim diğer şairimize. Seyit Ahmet Mirza. Timur Han'ın torunu, Miran Şah'ın oğlu olan Seyit Ahmet Mirza da bu asrın şairlerindendir. Timur Han'ın torunuymuş. Divanın olduğu söylense de ele geçmemiştir. Demek ki divanı günümüze ulaşmamış. Seyit Ahmet Mirza'nın gazelleri, kaside şeklinde şiirleri oldukça meşhurdur. Demek gazel ve kaside ustasıdır. bin dört yüz otuz beşte amcası Şahruh'a sunduğu Taşukname adlı bir mesnevisi vardır. Tek nüshası bilinen mesnevi on aşk mektubundan oluşur. Her mektubu bir gazel ve sözün hülasası başlıklı bir bölüm takip eder. Eser üç yüz yirmi beyittir. Perişan halinden bahseden ve Şahruh'u metheden Taşuknamesi'nin nüshası yine British Museum'da bulunmaktadır. Diğer şairimize gelelim. Gedai. Bu yüzyılın bir diğer şairi Gedai'dir. Ebu'l-Kasım Babür'ün saray şairlerindendir. Ayırt edici özelliğimiz. on beşinci yüzyılda yaşamıştır. Ekman, Gedai'nin kudretli bir şair olduğunu, aruzu iyi kullandığını, Üslubunun tabii ve dilinin basit olduğunu belirtmiştir. Demek ki Ekman incelemelerinde bu kanaate varmış. Tek nüshası Paris'te Bibliograph National'da bulunan divanı Ekman tarafından yayınlanmıştır. Bu da önemli arkadaşlar. Diğerlerinde böyle bir özellik bulunmuyordu. Gelelim Atayi'ye. Diğer şairimiz Atayi. Yesevi dervişi İsmail Ata'nın torunlarından olduğu için Atayi mahlasını almıştır. Burası önemli. Yesevi dervişinin torunu ve mahlası olarak kullanılmıştır. Asıl ismi değildir. Leningrad Asya Müzesi'nde iki yüz altmış gazel ihtiva eden bir divanı vardır. Nevai Atayi'nin manzumelerini çok Türkane, yani Türk gibi söylediğini belirtir. Bununla klasik şiirin kaidelerine önem vermediğini anlatmak istemiştir. Türkane, Türk gibi, yani esas Türk özelliği yok, sadece ona benziyor anlamında söylemiş Nevai. Yine Nevai'ye göre şiirlerinin şöhreti Türk halkı arasında yaygındır. Bazı manzumeleri bin dokuz yüz yirmi yedide Samoyloviç tarafından yayımlanmıştır. Diğer şairimiz arkadaşlar Ahmedi. on dördüncü yüzyılın ikinci yarısı ile on beşinci yüzyılın ilk yarısında yaşamıştır. Telli sazların münazarası ile ilgili yüz otuz beyitlik bir mesnevisi vardır. Bu önemli arkadaşlar eserimiz. Konusu tanbur, ud, çenk, kopuz, yatuan, rebap, gıçek ve kingirenin meyhanede atışıp birbirlerine üstünlük davası gütmeleri, meyhanecinin ikazı üzerine bu boş tartışmadan vazgeçip hakikati anlamalarıdır. Demek ki bu eserin te-, telli saz münazarasının konusu bu arkadaşlar. Temsili bir eser olan Mesnevi devrin musiki kültürünü yansıtır. Tek nüshası British Museum'da bulunan eser Kemal Eraslan tarafından yayımlanmıştır. Ahmedi Münazarası yani telli sazlar atışması olarak yayınlamıştır. Gelelim diğer şairimize Yakini. Şair Yakini on beşinci asırda Türkistan edebiyatındaki nesrin, özellikle münazara türünün gelişmesinde kendine has e, payı olan sanatkardır. Demek ki münazara türünü geliştirmiştir. Ondan miras kalan Ok ve Yay Münazarası adlı eser bütün dünya Türk halklarının edebiyatında Bedi Nesrin Türk tarihine bağlı bir örneği olarak çok değerlidir. Demek ki bu eseri, Münazara adlı eseri Ok ve Yay çok önemli, değerli bir eser.
Yakini onun hayat hikayesi hakkında şimdiye kadar fazla bir bilgi bulunamamıştır. Demek ki Yakini'nin hayat hikayesi hakkında bir bilgi bugüne gelmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dönemin yani Çağatay'daki klasik öncesi, klasik dönem öncesi kişiler, şairler ve eserleri bunlar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.